Sevgili hocam, şöyle başlayalım. Ee, geçen hafta biz Mustafa Çavuşoğlu ile konuşurken e, Mustafa Çavuşoğlu'nun ağzından çıktı bu laf. Benim de çok hoşuma gitti. Çünkü ben de e, bu olup bitenlerin sıradan bir gazete, gazeteci olarak, yazar olarak e, bu olup bitenlerin çok normal olduğunu düşünmeyenlerdenim.
Sağ olun.
E, ve mesela Çin konusu da geçti. E, Çin'le ilgili daha Mart ayında Çin'de olup bitenler hiç doğal değil, normal değil.
Evet.
E, kafada, kafalarda Çin'e dair pek çok soru var diye Türkiye'de, hatta belki de dünyada ilk defa bu konuyu deşeleyen bir yazar oldum. E, ve Çin elçiliğinden yazınızın tonunu beğenmedik diye bana bir uyarı geldi. Şimdi dolayısıyla da ben oradaki sorularımı sordum. Çünkü e, bu virüsün Çin'in, yani bu gevşeklikte, bu kadar umursamazlıkla e, bu virüsün Çin'in dört bir tarafına yayılıyor olması ve önlenemiyor olması gerekirdi. Wuhan'la sınırlı olmaması gerekirdi. Çünkü Wuhan on üç milyon nüfuslu bir başkent, Hubei eyaletinin başkenti ve günde iki yüz elli bin kişi giriş çıkış yapıyor ve karantina ilan edilinceye kadar tam iki buçuk ay geçiyor. Çin'in hiçbir yerine bu virüs dağılmıyor. Dağılıyor ama Pekin'de iki kişi var mesela gibi. Ve bu normal değil. Bunlar normal değil dedim ve yazınızın tonunu beğenmedik dediler bana. Şimdi buradan demek ki e, İngiliz Gizli Servisi'nin M I sekizin e, şefinin açıklamalarına dinledik. Onu da geçiyoruz. Şimdi Çin tabii bu konuda yalnız değil bence. E, ve birileriyle birlikte çalışıyorlar. Yani dünyada birileriyle birlikte çalışıyorlar. Amerika'da da birlikte çalıştıkları kişiler e, var. E, ve bu kişiler hakikaten dünyayı e, artık kömür teknolojisiyle, silah teknolojisiyle, ağır sanayiyle dünyayı ellerine geçirenlerden farklı olarak dijital teknolojilerle dünyayı hükmetmek isteyen bir grup gibi geliyor bana. Bunu siz daha iyi anlatacaksınız. Dünya bu koronavirüsle tanıştıktan sonra nereye doğru evriliyor? Yani e, çünkü çiplerden söz ediliyor. İnsanlara takılacak çiplerden söz ediliyor.
Takıldı bile.
Takıldı bile, İsveç'te uygulamaya başlandı bile.
Brezilya'da da var.
Brezilya'da da var, doğru. Şimdi başka şeylerden söz ediliyor. Bütün dünyayı aşılamak lazım deniliyor ve bu aşıda bir takım e, genomlardan söz ediliyor. E, bu e, aşılardaki genlerin, yani bir takım e, gizli çiplerin insanlığı kontrol edileceğinden söz ediliyor. Tabii bunlar çok bilimsel ifadeler, ben bunları anlayamıyorum. Dijital bir diktatörlük dedi Mustafa Çavuşoğlu ve bunu sizin de ifade ettiğinizi öğrendim.
Nedir bu dijital diktatörlük hocam?
Evet, Fuat Bey teşekkür ediyorum. İsterseniz programın başında sormuş olduğunuz sorulara bir kısa cevap vermekle başlamak istiyorum.
Evet.
Şimdi bilim değişkendir. Bilimde stabilite yoktur. Labildir. Bugün doğru olan yarın yanlış, bugün yanlış olan yarın doğru olabilir. Yani evet tabii ki bilimde Lancet'tir, New England Journal of Medicine'dir, Nature'dır, Science'dır gibi bu, bu tip dergiler bizim için çok kıymetli. Ama bugün orada yayınlanan bir makale yarın aynısı doğru olacaktır diye bir şey yok. Yarın yanlış olabilir. Hı hı. Onun için Sağlık Bakanımızın işte o, o makalelere Lancet'te ve New England Journal of Medicine'de yayınlanan makale itiraz etmesi gayet doğaldır. Hı hı. Onun için bilim hem dinamiktir hem dinamittir. Hı. Bakın bu çok önemli. Hem dinamiktir hem dinamittir. Çünkü Alfred Nobel e, kardeşini dahi kardeşini dahi öldüren bir insandır denemeleri esnasında. Onun için adına Le Marchand de Mort diye Le Figaro, Le Soir gazeteleri manşet atmışlardı. Hatta öldüğü zaman e, Le Marchand de Mort est mort diye yazdılar. Yani ölüm <laughs> taciri öldü diye yazmışlardı.
Öldü.
Ve onun üzerine kefaret olarak da Nobel ödülü verilmekte, e, devam etmektedir bin dokuz yüzlü yılların başından beri.
Evet.
O nedenle bilim dinamiktir ve aynı zamanda dinamittir ve kendisine ihaneti de asla kabul etmez. Hmm. Yani ilim kendisine ihanet edeni, bilim kendisine ihanet edeni bir anlamda döner, kendisinin başına musallat olur. Hmm. Bu tarihte bunun çok örnekleri vardır. Mesela Fritz Haber bunlardan bir tanesidir. Bu e, kloru ve şeyi bulan, e, azotu bulan e, Alman Yahudi bilim insanı sonra çıldırarak e, vefat etmiş bir insandır, ölmüş bir insandır. Çok örnekleri vardır. Oraya girmeyelim. Evet, korona salgınında klorokin doğru, haklısınız. Yani klorokinle yapılan başlangıçta biz bir yerde randomize verdik. Yani Türkiye'de e, bu ilacın kullanılması randomizeydi ve iyi sonuçlar alındı.
Çünkü erken müdahalede kullanıldı.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki şunu da kabul etmek lazım.
Aradaki fark tamamen bu.
Bakın şimdi bizim e, dünyada e, bu korona salgında en iyi mücadele eden ülkenin başındayız biz. Yani bir numarayız.
Evet.
Niye bir numarayız? Çünkü bizde mesela şu anda yanlış hatırlamıyorsam otuz bin civarında e, yani solunum cihazı, suni solunum cihazımız vardı. E, ventilatör dediğimiz ventilatörlerimiz vardı.
O şimdi otuz beş bin kırk bine çıktı. Evet.
E, tabii hayır, başlangıcında diyorum. Başta mesela bizim yataklarımızın e, Türkiye, evet Türkiye, evet Türkiye bir genelinde bir yüzde yüz dolmadı.
Başlangıcında vardı. otuz dört bin. Yoğun bakım yatağı vardı. Hı hı.
Ama görüyoruz İspanya'da, Fransa'da, İtalya'da, Amerika'da e, hastalar biliyorsunuz koridorlarda kalıyorlar.
İtalya'da.
Hatta altmış beş yaş e, üstünde olanları almıyorlar bile, hatta imza alıyorlar bana resüsitasyon gerektiği zaman da yapmayın diye.
Almadılar bile.
Böyle bir ortamdayız. Ama bize e, sonra e, bize bu salgın ben olmanın ötesinde biz olmayı öğretti.
Ben değil, biz varız.
Türkiye'nin yardımseverliği çok enteresandır değil mi?
E tabii o da enteresan. Şimdi düşün ki e, insan tacirleri, insanları katletmek için milyarları harcayan, trilyonları döken, tırlarca insanları katledici silahları bir yerlere aktaran baronlar veyahut da dünyanın jandarmalığına soyunan ülkeler, Amerika'sı şusu busu, ne, ne yaptılar? Bizim bir maskemize muhtaç oldular. Bakın niye dedik ki ben icabında bütün dünya her şeye dayansa ama bir kişi bu işi bozsa yıkılıyor. Bir maskeye muhtaç oldular. Bu da bize bir yerde salgın öğrettik, öğrettikleri. Çin Büyükelçisinin veya Başkonsolosluğunun size uyarmasına gelince. Bakın Çin tarih boyunca, yani tarih boyunca derken bin dokuz yüzlü yılların başından beri bilimsel alanda Dünya Sağlık Teşkilatı ve bizim e, dünyadaki baba dergiler dediğimiz, yani top, top on dediğimiz e, dergiler, işte Nature'dır, Science'dır, JAMA'dır, şudur budur. Bu dergilerdeki makalelerdeki etkinliği çok azdır. Daha doğrusu Dünya Sağlık Teşkilatı Çin'in verilerine çok fazla itibar etmez. E, hatta bu P C R dediğimiz, yani bu hani yapılan test var. Bu P C R verilerinin sonuçlarını bile Dünya Sağlık Teşkilatı dedi ki ya siz bize gönderin numuneleri, biz yapalım testleri. Yani yapılan testlere mesela bizde de mesela bazı arkadaşlarımız diyor ki işte bizdeki ölü sayısı daha fazladır. Az olarak gösteriliyor veyahut da vaka sayısı daha fazladır. Az gösteriliyor. Halbuki tabii sonuçta biz Dünya Sağlık Teşkilatı'nın üyesiyiz Türkiye Cumhuriyeti olarak. Sonuçta biz onların da kriterlerine uymak durumundayız. Ve mesela P C R pozitif olmayanları biz e, yani pnömoni vakası dahi olmuş olsa biz onu e, korona sınıfına sokmak durumunda değilsin. Dünya Sağlık Teşkilatı bunu kabul etmiyor. Hmm. Fakat e, Çin'in verilerini mesela iki bin on beş yılında Dünya Sağlık Teşkilatı e, eşey genlerine müdahaleyi yasaklamıştır. iki bin on beş yılında. <clears throat> Fakat Çin gizli gizli, belki hatırlarsınız, evvelki geçen sene e, yine Çin'de bir doktor e, embriyoya müdahale ederek Nono ve Lulu diye iki bebek, kız bebek dünyaya getirdi. Sonra Dünya Sağlık Teşkilatı e, itiraz etti buna ve doktoru biz şeyden attık dediler Çin'de, fakat hala alınan bilgiler hala çalışıyor. Çin konsolosu tabii ki öyle diyecek yani, kalkıp da evet biz bunu yapıyoruz diyecek hali yok. Ama bizi, biz bilimsel olarak biliyoruz ki bir takım şeyler dönüyor. Verilerin çok sağlam olduğunu, hatta dergilere makale gönderildiği zaman da dergiler o ülkenin güvenilirliğine bakar. Yani Türkiye'de bir makale geldi. Türkiye'nin acaba bilim tarihinde, bilim alanındaki yeri nedir? Bilim insanlarının, yani işte İsmail Hakkı Aydın nasıl bir bilim adamıdır? Bizim H indeksimiz vardır. Her bilim adamının dünya standartlarında H indeksi vardır. Mustafa Çavuşoğlu, Mustafa Çavuşoğlu diye yazdığınız zaman da onun bir H indeksi vardır. H indeksi nedir? beştir, ondur, on beştir, yirmidir. Kaçsa orada belli olur. O benim bilimsel etkinliğimi gösterir. Şimdi Çin'den bir makale geldiği zaman da bütün dergiler ona şüpheyle bakar.
Doğru mudur değil midir? Bakın Nono ve Lulu bebekleri hala. Bunda CRISPR Cas dokuz ki bu ben buna daha önce yazmış olduğum kitaplarda ve makalelerde D N A gen cerrahı adını taktım. Bu tamamen benim bir isimlendirmemdir. Bu CRISPR Cas dokuz dediğimiz sistemle genler üzerinde oynama yapıyoruz.
Nona ve Lulu bebekleri yaşıyor öyle mi?
Evet, evet. <clears throat> Ha, onların şöyle bir gerekçesi var. Gerekçesi var. Baba AIDS'liydi. Çocuklara geçmesin diye biz bunu yaptık diyor ama şu anda hala çünkü niye Fuat Bey niye bu yasaklandı onu söyleyeyim size. Şimdi bakın on on beş yıl önce Human Genome Project bitti. Yani en büyük proje idi o o zaman insan genom projesi. Ve daha önce biz biliyorduk ki üç milyon dört milyon genimiz var diye biliyor idik. Fakat sonradan baktık ki çalışma başlayınca baktık ki e, bu azaldı. En son dedik ki beş yüz bin herhalde vardır dedik. Çünkü insan oysa ki en son bittiğinde toplam bizim yirmi iki bin tane genimiz var. Bu yirmi iki bin geni bizim dedik ki insanı bu genler yapıyor. Sonra bu Human Connectome Project dediğimiz insan Connectome projesi çıktı ve şimdi bizim Mustafa Bey'in de üzerinde çalışmış olduğu ve Avrupa e, Birliği'nin desteklediği ve milyonlarca, milyarlarca dolar e, avro desteklediği Blue Brain Project.
Blue Brain Project değil miydi onun?
Evet, Blue Brain Project <coughs> çalışıyor ve orada yine Henry Markram vardır. O hem matematisyendir hem neuroscientist'tir. Scientist'tir. Jürgen Schmidhuber yine aynı beraber birlikte çalışıyorlar. Bu E T H'da Zürich Üniversitesi'nde birlikte çalışıyorlar. Bunlarla birlikte baktık ki bizi biz yapan genlerimiz değil. Epigenetik var. Bizi biz yapan aslında konnektomumuz. Ha, şimdi genlere baktık ki genlerin bir kısmı eşey geni. Niye Dünya Sağlık Teşkilatı iki bin on beşte yasaklıyor onu? Çünkü eşey genlerine dokunduğumuz zaman da bizim bilmediğimiz şekilde bütün genlere dokunduğumuz zaman da mesela Aziz Sancar Bey de yapmış olduğu çalışmada bu gen, gen onu anlatacağım.
Ne olur?
Gen üzerinde mesela gen dediğimiz şudur. Adenin, guanin, timin, sitozin diye bir hayır.
Tamam ama detayları, tıbbi detaylara girmeyelim.
Onları oluşturan bir şeye hayır, on, onları alıştıran bir kitle, nükleotit diyoruz biz buna.
Anlamıyoruz çünkü seyircilerimiz de. Ben de anlamıyorum. Hı hı.
Biz onların içerisinde istediğimiz kapıları aldığımız zaman da bir tesbih tanesi gibi bizim anlamadığımız şekilde bir dizilim oluyor.
Hı.
Yani şöyle düşünün, Allah yaratılışta insanlara bir reaksiyonel kapalı kapı koymuş. Diyelim ki faraza A hastalığına karşı kapıyı kapatmış. İnsanda o hastalık gözükmüyor mesela. Bazı hastalıklar vardır insanda gözükmüyor. Bazı hastalıklar vardır hayvanlarda gözükmüyor mesela. Bu kapıyı kapatmış. Biz o genler üzerinde bir şeyi dokunalım, değiştirelim dediğimiz zaman da bizim bilmediğimiz bir şekilde bu CRISPR Cas dokuz dediğimiz şey, CRISPR Cas dokuz dediğimiz yöntem ile kendisi içerisinde bir dizilim oluşturuyor ve icabında doğuştan o kapalı olan kapı açık oluyor.
Ha, şimdi şöyle bir durum var.
Yani
Bir, bir tesbih alalım. İçinde yüz tane tesbih tanesi olsun. Onun ipini çektim ve te, birbirine benzeyen tesbih taneleri birbirine dağıldı. Ama onun bir onun bir sırası var halbuki.
öyle kabul edelim.
Onun bir dizilimi var.
Ama onu bilmiyoruz.
Sen şimdi ha, sen şimdi onu kafana göre dizdiğin zaman her şey bozulabiliyor.
Bozulabiliyor. Ha bozuldu. Şimdi eğer bu eşey genleri değilse, yani diyelim ki normal genlerimizde olmuşsa o insan öldü mü o iş bitiyor. O bozukluk bitiyor. Ama eşey genlerinde ise nesilden nesile değiştiği için o dünya var, çok tehlikeli.
Geçebiliyor. Çok tehlikeli.
Onun için Dünya Sağlık Teşkilatı bunu yasakladı.
Çok tehlikeli.
Bu arada şunu da söyleyeyim size.
Evet.
Bakın bu eşey genlerinin üzerinde oynamak, biz belki kendimize göre bir takım şeyler yapıyoruz. Ama daha sonraki nesillerde neyin ortaya çıkacağını da bilmiyoruz.
Evet. Şimdi konuyu dağıtmayalım.
Tamam.
Ee, <laughs> çok sizde çünkü sizinle üç gün sohbet edebilirim. Öyle anlıyorum ben şu anda.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun. Sağ olun.
İsmail Hakkı Bey. Ee, şimdi dijital diktatörlük dedik. Korona ile birlikte böyle bir kavramla tanışmaya başladık. Ve bazıları mesela Almanya'da bir takım pankartlar taşındı gösterilerde.
Evet.
Sıhhi diktatörlük diyorlar.
Çok doğru.
Çok enteresan bir tanım. Ee, yani nedir bu?
Şimdi e, Fuat Bey bakın, tarihe baktığımız zaman da güç kimin elindeydi? Böyle düşüneceksiniz. Şimdi ilk çağlarda e, hatta bin dokuz yüz, bin altı yüzlü yıllara kadar toprak ağaları vardı, feodalite vardı, derebeylik vardı.
Derebeyleri.
Toprak kimin elindeyse güç ondaydı.
Sonra burjuvaziye geçti.
E, ne oldu? İşte işçi sınıf vardı, marabalar vardı, işte köleler vardı, şunlar vardı, bunlar vardı, insan ticareti vardı. Daha düne kadar şeyde bile, Türkiye'de bile, e, Sirkeci'de bile, Üsküdar'da bile e, köle ticareti, cariye ticareti yapılıyordu.
Evet.
Bu vardı. Sonra aydınlama çağı ile beraber, daha doğrusu e, bin altı yüzlü yıllarda Newton, Descartes, Galile, o Leibniz, Huygens, Spinoza o çerçevede bir aydınlanma çağı ya da aydınlanamama çağı. Ben ona aydınlanamama çağı diyorum. Çünkü karanlık içerisinde bir başka karanlığa battık ki o Einstein'la beraber yeni bir aydınlık ortaya çıktı. Onunla birlikte sanayileşme devrimi, sanayileşme ortaya çıktı. O zaman ne oldu? İşçi sınıfı, güç kimde kaldı o zaman?
Burjuvaziye geçti.
Evet, geçti. Şimdi özellikle bu e, holistik kavram veyahut da kuantum fiziğiyle beraber e, bir yerde bilgi, knowledge is the power. Power is the knowledge. Bilgi güçtür, güç bilgi. Şimdi bilgi kimin elindeyse güç ondadır. Şöyle düşünelim. Bugün e, Facebook, bunlarda söylemekte herhalde bir sakınca yok.
Yok, hiçbir sakınca yok.
Facebook, e, WhatsApp, işte Instagram, Twitter, şunlar bunlar, e, Microsoft, e, Amazon, efendim bunlar trilyon dolarlara varan e, değerleri var bugün.
Twitter, Twitter, Instagram, Microsoft, Amazon.
Evet. Bir eğer bir e, hizmeti siz ücretsiz alıyorsanız ki unutmayın ki ürün sizsiniz. Bir, bir hizmeti siz ücret vermeden alıyorsanız unutmayın ki ürün sizsiniz, sermaye sizsiniz. Yani şu anda Facebook'u, Instagram'ı, Twitter'ı, WhatsApp'ı, şunu bunu, Amazon'u kullandık, kullandıklarımızda bizim parmak izimiz onlarda mı? Onlarda. Göz e, imzamız onlarda mı? Onlarda. Sesimiz onlarda mı? <clears throat> Onlarda. Siri dediğimiz nedir ki yani sonuçta?
Evet.
Bütün bilgilerimizi biz ne yapıyor? iCloud nedir?
iCloud aslında Big Data'dır yani.
Evet.
Sonuçta Big Data'dır. Her şey orada kay- kayıtlı oluyor.
Verileriniz kaybolmasın, iCloud'a yükleyin diyor. Tamam mı?
Efendim,
Yani kaybeden de sensin, yükleten de sensin sonuç itibariyle.
efendim bakın insanlar, Fuat Bey, insanlar mahremiyetlerinden de vazgeçtiler.
Evet, vazgeçtiler. Evet.
Mahremiyetlerinden bile vazgeçtiler ve e, dört buçuk milyar yıldan beri var olan insanlık e, çok yakın bir gelecekte şu andaki insanlıkla yakından e, uzaktan bir ilişkisi olmayan bir insanlığa doğru evriliyor. Yani beden mühendisliği, beyin mühendisliği dünyada söz konusu şu anda. Elon Musk ne yapıyor? Elon Musk beyinlerdeki işte diyor ki işte şu kadarcık e, elektrotlarla beraber beyindeki Bluetooth'la bağlanacak. Onlar işte flash diske aktarılacak, bilgisayarlara kaydedilecek, depolanabilecek, transfer edilebilecek. Ne demek bu? Bütün beyin, beyindeki bilgiler aktarılabilecek, hacklenebilecek. Bakın hacklenebilecek. Peki düşün ki bütün bilgiler, bugün artık nanoteknoloji var. Ben geçen bir makalemde yazdım. Biyo, beyin mühendisliği fakülteleri açılması lazım Türkiye'de bir an önce. Nano, nöro, kuantum mühendisliği fakülteleri açılması lazım. Diyeceksiniz ki bu dersleri kim verecek? Bulunur herhalde verecek bir insanlar. Bu dünya buna gidiyor. Bunu mutlaka tedbirini almak lazım. Bakın Pentagon'dan general diyor ki iki bin kırk yılında Amerikan ordusunun yüzde otuzu robot askerlerden, androidlerden meydana gelecek diyor. Ve iki bin elli yılında iki bin elli yılında bunlar görünmez hologram asker robot olacaklar. Peki o zaman bizim ne yapmamız lazım? Gören göz yapmamız lazım. Peki şu anda nano robot askerler var. Nano robotlar, nanomolekül, nanomoleküller, nanitler, nanopartiküller. Yani şimdi bir şey daha söyleyeyim size. Evet, yani işte ben bundan kırk bir yıl önce yapmış olduğumuz bir ameliyatta e, epileptik bir hastanın, yani sara nöbeti geçiren bir hastanın, o zaman tomografi yok, M R yok, anjiyografi yok, şu yok, bu yok. Bir hastamızda e, epileptik bölgeyi bulmak için, yani epilepsi nereden, sara nereden çıkıyor onu bulmak için yapmış olduğumuz açık bir e, canlı olarak hastayı uyutmadan yapmış olduğumuz ameliyatta, hatta şu anda mesela Ünertan var, Profesör Doktor Ünertan şu anda yaşıyor, kulakları çınlasın. O, o nörofizyologtur. Onunla, onunla beraber kaydettirmiştik bu frekansları. İnsanın ne düşündüğünü şeye döktük biz, e, frekanslara döktük. Frekanslara baktık ki düşündüğüyle sözleri arasında çok güzel bir uyum var frekanslar olarak. Şimdi bu Elon Musk diyor ki biz onu işte aktaracağız. Biz kırk bir yıl önce ameliyat yaptık ve biz yurt dışında da o makaleyi yayınlamıştık o zaman. Ve World Brain Web, W B W, Dünya Beyin Ağı, o Beyin Siteniz ikide onu anlattık. Şimdi burada e, düşün ki bütün veriler birilerinin elinde. Biyometrik, dijital veri bankerliği. Bakın veri bankerliği tabirini kullandım. Bu, bu söz de bana aittir. Niye bankerlik? Şimdi banker nedir? Banker alır, satar, kötüye de kullanır. Yani şimdi size bir anlamda <clears throat> komplo olarak da onu kullanabilir. Sizin bütün verileriniz, hatta sizin bilmediğiniz, yani şimdi diyorsun ya kardeşim E, bunun tabii bir şu yönü var. Ya kardeşim işte benim e, bu nanitler ne olacak? İşte aşılar, aşı dediğin nedir? Sonuçta esas hedef önümüzde önümüze baktığımız zaman da bakın ütopya sahibi olmak lazım. Ütopya nedir? İstikbali görmek değil, istikbali şekillendirmektir. E dağın arkasını görüyorsan, ki görüyoruz, ne olacağını görüyoruz. Şimdi diyoruz ki biz insan olarak ya işte benim kan şekerimi, işte kolesterolümü, T üçümü, T dördümü, bilmem üremi, hemoglobinimi, beyaz küremi aynı anda kanımdan doktoruma aktaracak. Doktorum oradan kontrol edilebilir kişisel, kişiselleştirilmiş ilaçlarla beraber, akıllı ilaç diyoruz bunlara. E, istediğimi hiç doktora gitmeden benim verilerimle beraber beni tedavi edecek. Fakat dijital veri bankerliğinde, biyometrik dijital veri bankerliğinde benim şekerimle, bilmem neyimle çok fazla ehemmiyetli değil. Ben ne düşünüyorum? Benim nabzım seni gördüğüm zaman ne kadar atıyor? Tansiyonum ne oluyor? Beynimdeki e, konnektom nasıl çalışıyor? Karaciğerimdeki enzimler nasıl çalışıyor? Adam onun peşinde. Şimdi düşün ki dijital diktatörlük deyip geçmeyin aslında. Şimdi diyelim ki siz bir e, e, ne dedik? Beyindeki bilgiler transfer edilebilir. Yani senin bilgilerin hatta çok yakın bir gelecekte w b w nokta ismail hakkı aydın nokta com dediğin zaman da İsmail Hakkı Aydın beynine gireceksiniz. Fuat Bey'in beynine gireceksiniz. Bilgileri alabileceksiniz. Hatta hatta tecrübelerini bile aktarmak mümkün. Bu bilim, bunu göz, efendim bu komplo teorisi, komplo teorisi ilgisi yok. Ben önümü görüyorum. Şöyle düşünün, bundan elli yıl önce, yüz yıl önce deselerdi ki efendim işte oturacaksın bu burada karşıdan karşıya Amerika'daki insanla beraber karşılıklı FaceTime yapacaksın. Görüntülü konuşacak desin. Adamın tımarhaneyi tıkarlardı.
Tabii canım.
Bırak onu, bin dokuz yüz seksenlere gelelim. bin dokuz yüz seksenlerde deseydik ki ya bu internet diye bir şey var, böyle böyle olacak. Kimse inanmazdı. Halbuki bin dokuz yüz otuz altı yılında Kaliforniya'da ARPANET diye kurulmuş. ARPANET bin dokuz yüz otuz altı. E bunların bu seyre baktığımız zaman da bakın Ray Kurzweil diye bir adam var. Adam bir yazmış. İnsanlık iki sıfır, insanlık üç sıfır yazmış. Efendim söyleyeyim biliyorsun e, e, Hariri, Jim Hariri ve McFadden'ın yazmış olduğu Kuantum Sınırında Hayat e, okuyorsun.
No, Noah Harari.
E, o, o başka, o ayrı. O Hariri'nin yirmi birinci yüzyılda yirmi bir ders. O da ayrı.
Ha.
Evet, o da önemli. İyi hatırlattınız. O da çok önemli. Bir de Jim e, Hariri ve şey var. E, Jim e, McFadden.
Hamcıma.
McFadden var. Onun biyo, e, biyo, e, biyolojik e, sınırında, kuantum sınırında biyolojik yaşam diye. E, bunlara baktığımız zaman da ne önümüzde çıkacak? Bakıyoruz ki evet doğru, yani benim e, kan şekerim anında bildirilecek ama benim e, adrenalinim ne oluyor? Bir faşist diktatör olduğunu düşün. E, o faşist diktatör veya Hitler'i düşün.
Mao'yu düşün, Mao Zedong'u düşün, Stalin düşün.
Mesela gelecekte Hitler, Hitler gibi bir adam olacak ve onun elinde olacak bütün bu bilgiler.
Şimdi hayır şöyle düşünün. Siz yolda gidiyorsunuz. Hiçbir şey konuşmayın. Yolda giderken Hitler'in resmini gördünüz. Hitler'in resmini gördüğünüz zaman da sizin kalp atışınız ne olacak? Anında bildiriliyor oraya. Nabzınız ne olacak? Bildiriliyor. Hangi hormonlar ne kadar saldırılacak? Ondan nefret mi ediyorsunuz? Bakın bu tabii hani şeytanın Hemen avukat...
Hemen potansiyel tehlike diye mimleniyorsunuz o zaman.
Ya efendim zaten bu mimlenmeye gerek yok. İstediği anda sana zaten müdahale edebilir bu.
Hı hı.
Yani bu dijital, bu kötü şeytanın avukatlığını yapıyoruz biz burada.
Evet.
Ama bunlara karşı tedbir olma. Bakın tıp benim sembolüm yılandır. Yılan şüpheci bir hayvan olduğu için tıbbın sembolü olmuştu dünyanın her yerinde. Hmm. Tabii evet zehir, panzehir kavram vardır ama bakın yılan eczacılıkta da vardır, tıpta da vardır. Dünyanın her yerinde yılan. Yılan niye şüpheci bir hayvandır? Yani ışığa gider, şüphelenir. E, bilim adamı da şüpheci olmak durumundadır. Ben bilim adamı olarak hem meraklıyım, bilim hem meraktır hem şüphedir. O nedenle e, tıbbın sembolü yılandır. E, şüphe etmek durumundayız. Böyle bir şey olursa, bir sapığın eline bunlar geçerse ne olacak? Bankerlik işte, dijital veri bankerliği, biyomühendislik. Bakın bu şekilde gidersek iki bin elli yılında e, sentetik gen oluşturulacak. Demin bahsetmiş olduğumuz gen var ya, hı hı. O hem eşey genleri. Sentetik gen oluşturulacak. Bakın başka bir şey söyleyeyim. Jürgen Schmidhuber'den bahsettim. Biz Mustafa Bey'in, Mustafa Çavuşoğlu'nun arkadaşıdır. Benim de arkadaşımdır. Bir de şey vardır, e, Henry Markham. O da Mustafa Bey'le birlikte çalışıyorlar bu projede. Birlikte çalışıyorlar. Ve orada e, özellikle beyindeki nöronların simülasyonunu yapıyorlar. Tabii bizim şu andaki elimizdeki bilgisayarlar yirmi sekiz binden fazla genin simülasyonu yapamıyoruz. En çok yirmi sekiz bin fare beyninde yaptık onu. Onu yaptık.
Evet.
Ve bakın bir virüste, koronavirüste otuz bin nükleotit var. otuz bin. Bir insanın geninde ne kadar biliyor musun? Bir hücrenin içerisinde altı milyar nükleotit. Bunların üç milyarı anneden, üç milyarı babadan geliyor. D N A bazı diyelim ona. Onun için nesil, e, genet, daha doğrusu eşey genlerine dokunduğun zaman da onlar e, dünya var olduğu müddetçe devam ediyor. Siz herhalde bir soru soracaksınız anlaşılan.
Evet, hayır soru sormayacağım.
Öyle anlıyorum.
Bir reklama gideceğiz. Şimdi madem Blue Brain Project'ten söz ettik ve e, Mustafa Çavuşoğlu'ndan söz ettik, o, ona bir pas atalım.
Peki. Tabii buyurun. Tamam.
E, o da bu projeyi madem siz söylediniz anlatsın. Bana bahsetmedi Mustafa Bey ondan. Evet.
Ben bahsediyorum. Her zaman alçak gönüllülük yapıyor ama ben söyleyeyim.
<laughs> Evet, evet bir reklam aramız var. Reklam arasından sonra İsmail Hakkı Aydın'ın sözünü ettiği Blue Brain Project nedir? İnsan beyniyle ilgili yürüten bu proje nedir? Mustafa Çavuşoğlu da bu projenin içinde madem bize anlatacaktır diye umut ediyorum. Reklamlardan sonra bizden ayrılmayın.